A B D Başkanı Trump'ın bir golf kulübü mantığıyla oluşturduğu ve bir milyar A B D dolarını bastırana daimi üyelik vaat ettiği sözde Barış Kurulu'nun tesisi Davos'ta resmen ilan edildi. Trump'ın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yerine ve sadece liderlerinin meşrebine uygun bulduğu ülkelerden oluşturduğu kurula şimdilik yirmi kadar ülke katıldı. Kurulun oluşturulma bahanesi Trump'ın Gazze planı. Üyeleri arasında İsrail de var. Özetle Filistin'de devam eden soykırımın ana sponsoru A B D kurdu, soykırımın baş faili de üye oldu.
Has to be Hamas leaving Gaza.
Diğer ülkelerse çoğunlukla A B D'nin parçaladığı halkların etinden sütünden yararlanmayı umanlarla masada olmazsak tabakta oluruz diye düşünenler. Bir de Trump'la poz vermeyi başarırsak halklarımızın sırtından zenginleşmeyi sürdürebiliriz hesabı yapanlar.
The President of the United States of America, Donald J. Trump.
A B D'nin başkanı Trump insanlık tarihine çöpten harflerle geçecek bu girişime ve kendisine övgüler düzerken son bir yıl içerisindeki marifetlerini sıraladı. sekiz savaşı sona erdirdiği palavrasını yineledi. Filistinli çocukların açlıktan ölmediklerini ileri sürdü. Filistin direnişini ve Hizbullah'ı tehdit etti. Suriye'nin başına bela ettiği kravatlı cihatçı Colani'nin performansından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Törende Trump'ın kendisi gibi emlakçı ve Siyonist damadı Kushner de geleceğin Gazze'si temalı bir sunum eşliğinde konuştu. Sunumda sahili C sınıfı bilim kurgu filmlerinden esinlendiği anlaşılan garip yapılarla bezenmiş bir Gazze gösterildi.
This deal only happened because we worked with Israel, we worked with Turkey, we worked with Qatar, we worked with Saudi, we worked with Egypt. I mean, everyone worked together. We worked with U A E.
A K P düzeni de Filistin'de soykırım gezegende barbarlık esasına dayanan bu ayıplı organda yerini almayı ihmal etmedi. Daimi üyelik için bir milyar doları gözden çıkardığı söylenen dünya lideri Erdoğan törene iştirak etmedi ama kendisini temsilen Dışişleri Bakanı Fidan'ı gönderdi. Dünya beşten büyüktür derken kendilerini Trump'ın tek belirleyici olduğu bu utanç verici topluluğun içinde buldular. Ne yalan söyleyelim, fazlasıyla yakıştılar.